Evet, herkese tekrar merhaba. Ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Size İnciraltı, İzmir İnciraltı Limanı'ndan bu yayını yapıyoruz. Bu kaydı oluşturuyoruz. Henüz yeni bitti. Aracı teslim edeceğim müşteriye biraz sonra. O yüzden çok profesyonel çekim yapamıyoruz. Çok fazla vaktimiz kalmadı. Dolayısıyla biraz sonra teslim edeceğimiz için açıkçası itiraf edelim, cep telefonumuzdan ve Enes Urundaş tarafından çekim oluşturuyoruz. Değil mi? Merhaba Enes. Evet, tamam. O zaman çok vakit kaybetmeden aracımızı tanıtmaya başlayalım. Hemen hızlıca. Bu araç yine Elen Karavan yapımı bir araçtır. Öncelikle çalışma arkadaşlarımızın ellerine sağlık, kendilerine teşekkür ederim. Çok emek verilen bir araçtır. Fakat Elen serisi olmayan bir araçtır. Çünkü standart donanıma sahip olan bir araçtır. Bu sebepten dolayı Elen serisi olarak adlandırmayacağız bunu. Elen Karavan yapımı olarak bir araç olarak adlandıracağız bunu. Şöyle Enes, koltuklardan başlayabiliriz. Oğlum şöyle koltuklarımızın kalitesini, logolarımızı gösterebiliriz. Tamam. Gel şöyle Enes, aracın dışından devam edelim. Aracın dışında yine boya çalışması yaptık. Bu yine kuşaklar bizim çalışmalarımızdan boyadır. Şöyle kuşaklar boyadır. Şöyle biraz daha geriden. Evet. Basamağımızı ayrıyetten anahtarlı yaptık. Çünkü her kapıyı açıp kapatmaktansa şöyle tekrar mı göstereyim. Şöyle. Tamam. Şimdi açık kalsın. Şimdi gireceğiz tekrardan. Evet, aracın dışından devam edelim. Buzdolabımızın havalandırması, büyük boy bir buzdolabı havalandırması, temiz su deposu girişimiz. Ayrıca LPG var araçta. Bu benim çalışmalarımdan, bizim çalışmalarımızdan birisidir. 50 litrelik LPG tankı var. Dışarıdaki mangal, gazla alakalı kullandığımız tüm argümanlar için buradan harici LPG çıkışı alabiliriz. LPG tankımızın menfezidir. Aynı zamanda tavanda da vardır. Yerli bir tentemiz var. Güzel bir aydınlatmamız var. Ortam aydınlatması. Yine kuşaklarımız boyadır kesinlikle. Arka bagajda kapatma yaptık. Değiştirim yaptık arka bagajda. Maraton tabir eden bir çalışması. Evet. Şöyle turumamız, su ısıtıcımız, su tankımız. Yaklaşık 170-180 litre temiz su depomuz vardır. Tam karşıya gelir. LPG tankımız şu kısımdadır. LPG tankımız. LPG dolum yerimiz. Yine şöyle devam edelim. Arka geri görüş kamerası 3 noktayla beraber, yanlarla beraberdir. Evet. Evet, devam edebiliriz bu taraftan. Oğlum. Turmamız Boilerimiz, su ısıtıcımız. Dışarıdaki kullanabileceğimiz duşumuz. Evet, soğuk bir duşumuzdur. Sıcak bir. Kasetli tuvaletleri bu müşteri seçimi üzerine yapıldı. Bazı müşterilerimiz majeratörlü, bazı müşterilerimiz kasetli ister. Bu tamamen müşterilerimizin arz talebine göre olan bir şeydir. Yaklaşık 19 litre hacimli Thetford'un bir tuvaletidir. Henüz test suyuyla beraber kullandık. Dışarıdan alacağımız harici 220 volt girişidir. Bu 220 volt girişi araçtaki 220 volt kullanımlarımızı destekler. Aynı zamanda akülerimizin doluluk oranlarını kontrol eder. Yine kameralarımız. Bir de bana çok sorulan sorulardan bir tanesi depolar tanıtılmıyor diye. Aracın altında kasetli tuvalet olduğu için bir tane gri deposu vardır. Bu gri deposu bizim mutfak, banyo ve lavabodaki atıkların toplandığı bir gri depodur. Gri onu adlandırırız. Siyahla tuvalet eğer majeratörü varsa onu adlandırırız. Bu yaklaşık 110 litrelik bir depodur. Bu Ducato PSA grubu olarak adlandırdığımız araçlara özel yapılmış, şasi altına özel yapılmış, kalıp şekli yapılmış depolardır. Devam edelim Enes istersen. Camlar açıldı. Çift açılımlı camlar yaptık yine. Şöyle üst tarafta 190 wattlık 3x3 tane monokristal güneş solar panellerimiz var. Yine uydu antenimiz var neta. İthal 28'e 28 bir banyo havalandırmamız var. 40'a 40 ortam havalandırmamız var. Evet, şöyle devam edebiliriz. Aynı zamanda camlarda Rams süper direkler kullandık. Bunlar çok kalitelidir. Güzel perdelerdir. İçeri geçebiliriz. Soğuk soğuk biraz esiyor. Giriş kapısına şöyle sineklik uyguladık. İki taraftan evet şöyle sinekliklerimiz. Şöyle içeri devam edelim. Koltuklarımız dönerlidir. Yine sen bu tarafa geçebilirsin oğlum. Evet. Şöyle koltuklarımız dönerlidir. Aynı zamanda mutfak tarafına devam etmem gerekirse masif bir ağaç uygulaması yaptık yine. Meşe masiften tik yağ ile destekledik, yağladık, renklendirdik. Doğal. Yavru bir masamız var, yardımcı masamız var. Evet, şöyle kapatıyoruz. Gazımız. Yine bu benim tercih ettiğim müşterime öneride bulunduk da benim tercih ettiğim bir çalışmadır. <clears throat> Hazırlık tezgahı buraya kullandığımız zaman hatta imalattan kablo kalmış. Şöyle kenara alalım.
Ocaktır. Lavabodur. Burada büyük boy bir mutfak dolabımız var. Kontrol panellerimizde temiz su tankı, gri su tankının kontrolü, dış aydınlatma, işte içerideki lambalar vesaire. Burada yine altılı bir sigorta panelimiz var. Bu sigorta panelimiz araçtaki tüm argümanları sigortadan geçirerekten enerjilerini direkt sağlar. Burada oturma grubumuz yine tabii sürücü koltuğu da dönerli. Sürücü koltuğa döndükten sonra yemek masamız kalkıyor. Ayağını kalktıktan sonra karşıdaki diğer raya oturdu mu yatağa dönüşebiliyor bu kısım. Yine yatağın altında, masanın altında bir USB ve 220 kullanımımız için notebook vesaire gibi için bir yuvamız var. Minderlerimiz, çekmecelerimiz, içleri yine kumaş kaplanmış, kilitli çekmeceler, lavabolarımız, mutfak dolaplarımız çift gözlü. Evet, Enes'i yer değiştirelim senden istersen ama. Şöyle banyodan devam edelim. Banyomuz 75'e 1.10'dur. Kasetli tuvalettir. Dışarıda anlattığım gibi. Yine fiberglass kendi imalatımız olan karşı cephe ve alt küvetidir. 28'e 28 bir banyo havalandırmamız var. Işıklarımız. İşte şöyle bir suyumuz. Sıcak soğuk suyumuz. Oh. Yine 12 volta dönüştürülmüş 220 litrelik bir buzdolabımız. Şu anda çalışıyor ve gayet soğuk. Buz tutmaya başlamış. Yine mutfak üstü saklama dolaplarımız. Aynı şekilde boy dolaplarımız. İçi metalli, askılıklı. Şöyle ben Enes'ine yer değiştireyim. Arka tarafı Enes gözlemlerken ben burada anlatmaya devam edeyim. Arka tarafta şöyle karşı cepheyi kapatınca değerlendirmek istedik burayı. Böyle ufak bir kütüphane, cep gibi yuva yaptık. Sineklik ve perdeler var karşıda. Kameramızın ekranı karşıdadır. Müşteri buraya istedi ekranı. Yani buradan aracın etrafını gözlemleyebiliyoruz. Sağda ve sol dolaplarımız var. Buradaki minderler oturma grubu yatağa dönüştüğü zaman şu şekilde tek parçadır. Bu şekilde yemek masasının üstüne geldikten sonra yatağa dönüşebiliyor oturma grubumuzun olduğu kısım, demin anlattığım yer. Evet, tam karşıda 220 volt bir girişimiz var. 220'nin altında USB var. USB'nin altındaki anahtar da sadece yatak odasının ışığını açıp kapatmamıza yarayan anahtardır.
Aklıma gelenler yine bu araçtaki bunlar. Evet, TV'miz var. TV'miz hareket halindeyken yine kullanabileceğiniz bir TV'dir. Enes, unuttuğum, senin eklemek istediğin bir şey var mı? Havalandırmamız mı var? <laughs> Tamam, peki. Yukarıda bir havalandırmamız var. 40'a 40. Yine ithal bir havalandırma. Sineklikli, perdeli. Müşterimiz iyi günlerde, keyifli gezmelerde kullanmasını dileriz. Bize çok sabır gösterdi. Biz elimizden geldiğince güzel bir araç, işçiliği iyi olan bir araç yapmaya çalıştık. Diğer imalatlarımız gibi. YouTube'daki Elen Karavan, web sayfamız Elen Karavan, Facebook ve Instagram adreslerimizden bizi takip edebilirsiniz. Soru ve öneri için arayabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. İzmir'den selamlar, saygılar.